Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine takipçilerimizle birlikte Fall Guys oynayacağız arkadaşlar.
Three, two, one, fight!
Ve takımda oynuyoruz bu sefer, bakalım ne olacak. Biz bir önceki elde biliyorsunuz son turda yenilmiştik. Berkay ve biz kalmıştık. Diğer iki arkadaş ilk bölümü bile geçememişti.
<laughs>
Yazıklar olsun.
Yazıklar.
Buradan
<laughs>
Hayır hayır.
Alper ve Apo'ya selamlar.
Artık beraber daha güçlüyüz.
Hayır yapmayın.
Haydi
Evet
Ya,
bakalım.
artık <laughs>
yazıklar olsun Abdullah. Nasıl geçemedin?
Lan Alper nasıl geçemiyorsun ya?
<laughs> O bölümü de yukarıdan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Alper'in düşüşleri çok meşhurdu.
Evet.
Onları da izleyip gülebilirsiniz.
Yarışmacımız Yaşar.
Bir de bu bölüm biraz zor diye hatırlıyorum sanki.
<laughs> Ha, takımlı olduğu için.
Arkadaşlar koşun.
Ya
Allah
Allah Allah Allah.
Allah.
Allah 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 Allah.
Allah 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 Allah. Ucum. Tellioğulları, Seferoğulları. Durun, zıplamayın. Zıp.
Evet.
Bir.
Ha, oraya düşüyormuşuz, dur.
Ya böcek aşağı düşüyor.
Şimdi zıpla. Evet.
Ha, şuraya geçmem lazımmış, dur. Tamam tamam çözdüm çözdüm.
Ha,
Şimdi zıpla oraya. Alper'in yanına. Alper gel gel, bizi takip et.
Hayır. Ay. Özür dilerim.
Biz yukarı çıktık. Bunlar bu o ne oldu?
Aa, aşağıdan gidiyoruz.
Aşağıdan gittik biz. Yukarı çık. Tamam, güzel. Kafayı vurduk. Olsun.
Abi,
İyi.
Bu bölüm neymiş böyle ya?
Üçüncü yere geldik ama bayağı zor bu ha. Siz neredesiniz? Ekip.
biraz ilerideyim sanırım sizden.
Takım ruhu. Berkay'ı görebiliyor muyum acaba?
Gel artık gel.
Aa, Berkay'ı gördüm. Berkay tam da biz arkandayız.
Gel artık gel.
abi bu ne? Dikeliyor bir şey oluyor.
Son anda tutundum.
Ah, düştüm ya.
<laughs> Şuradan gitsene.
<laughs>
Yukarı mı gidiyor acaba? Aa, biz direkt yukarı çıktık.
Hop. Öyle gidiyorum.
Aa, Berkay tam arkandayız.
Bizi fırlattı bir yere. Biz nereye gittik böyle?
Hayır.
Süpürgenin içinde. Süpürge hapsetti bizi.
Aha, bizi su fışkırttılar.
Devam devam, az kaldı.
Az kalmış. Dur oraya dikkat et, dikkat et, dikkat et, dikkat et. Ay. Aa, şu dönene dikkat et. Oo, Oo, bu çok
<laughs>
Ben bitirdim.
zor. Bunlar çıkmadan geçmen lazım. Kafayı vura vura gittin.
Şu, şu an sekizinciyiz. Birinizin daha bitirmesi lazım geçebilmemiz için.
Hadi. Hadi aşkım geç şimdi geç. Şimdi geçtin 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 geçtin.
Hayır.
Geç.
Ben çok iyi gidiyordum da.
Ah be.
Aa, yenildik mi?
Elendik.
Ya.
Arkadaşlar var ya, gerçekten çok kötü oynuyorsunuz. Hadi ben. <laughs>
Ya çok iyiydik ya.
Hayır abi böyle olmaz ya.
Neyse bir daha bir daha bir daha.
Abi asıl bölümü geçerseniz eleniyorsunuz ya.
Herkes burada mı?
Hayır.
Hadi bakalım. Yine başlıyoruz.
Bu sefer olacak.
Bu sefer yapıyoruz artık. Gerçekten bu sefer yapacağız.
Haydi takım. Güveniyorum size. Özellikle Alper'e.
Sen oynamak ister misin?
Hayır.
Burada da silindir dönüyor.
<laughs>
Ondan düşmemeye çalışacağız.
He, ben bunu oynamıştık daha önce.
Hatırlamıyorum. Oynadım.
Bunu oynadık, bunu oynadık.
Hmm.
Bunu oynadık.
Evet.
İnşallah geçeriz. İnşallah bizim diğer arkadaşlar da oynar. Teşekkürler.
Abi biz oynuyoruz zaten.
Ben Alper'e güveniyorum. Alper birinci olarak tamamlayacak.
Silindirden dön düşmeyeceğiz mi?
Silindirden düşmeyeceğiz arkadaşlar.
E bunlar bizi itiyor abi.
Tamam işte, ittirme kendini, uzaklara git.
<laughs> Woohoo!
Güzel geldi.
Kafamıza çilek fırlatıyorlar. Hayır, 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 hayır.
Aha düştü. Abi ben düştü.
Ben de gittim.
Oo. Berkay burada mısın hala?
Bizim düşmememiz lazım.
Ha, Berkay arkamdayız.
<laughs>
<laughs>
Allah şuraya.
Aha bizden biri daha gitti.
Ah be, biz de düştük.
<laughs> Gittik arkadaşlar gittik.
Bir haberim var. Sanırım eleneceğiz.
<laughs>
<laughs> Takımda iki kişinin mi geçmesi gerekiyor ya?
Şaşırmadım ya.
Bir kişi geçse de olmuyor mu?
Hayır. Sol üstte puanlar yazıyor bak Gökçen abla.
Ha, gördüm.
Squad score. Biz çok erken elendik o yüzden.
Berkay çok rahat, çok profesyonel, fark ettiniz mi? O sırada biz can çekişirken.
<laughs> Neyse bizim
Takımlardan birileri elenirse belki olabilir.
Berkay sen it onları.
Dur abi. Aha vur abi aşağı.
<laughs>
Saklan saklan saklan.
<laughs>
Berkay iyi oynuyor ya.
Evet.
Oradan oraya, oradan oraya.
İnşallah iyi valla.
Allah nazarımız değiyordu.
Dur abi.
Az daha gidiyordum.
İt onu it.
Ne, devam ediyor muyuz şimdi?
Düşsün o.
Elendi.
Ah be.
Elenmedik. Yine bir takım farklı elendi.
<laughs> İki takım elenmiş, biri de biz.
Exit, exit.
Adam oynuyor oynuyor eğleniyoruz abi.
Ben oynayacağım bu sefer.
Arkadaşlar artık
Tamam
Ayıp ya.
toparlanın, kendinize gelin.
hadi.
Bu ne ya?
<laughs> Vallahi ya.
Exit, exit diyoruz arkadaşlar. Yenisine başlayalım.
Bu sefer ben oynayacağım. Diğer iki oyunda Mustafa oynamıştı. Hazır mısınız gençler?
Bakacağız.
Ben hazırım.
Elendik.
<laughs> Ben hazırım. Ama kolay bir şey gelsin ya. Hadi geçek.
Hadi bakalım. Sen de göreceğiz. Sen de göreceğiz.
Ben çok iyi oynuyorum.
Video başlığı elendik.
<laughs>
<laughs>
Evet. İkinci turda acaba ne var?
İkinci turu göremiyoruz ki.
Bu ne?
Elendik.
Bu
Bu çok zor değil, bu güzel.
Ha, iyi bari.
Olsun, biz yine de elendik.
<laughs>
<laughs> Bu kadar heyecan. Bu kadar çaba.
Abi bu, hani kolaydı bu bölüm?
Abi kolay ya.
Kolay kolay yürüyeceğiz sadece.
Yaptık bunu ya. Tamam ya.
Hadi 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 koş.
Biz de ya.
Birbirimizin sırtına çıkabiliyorduk herhalde.
Koş koş.
Yapıyoruz bunu. Koş Berkay. Oo, herkes hücum. Allah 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 edalarıyla. <gasps> Ne lan? Kartopu geliyormuş istemiyorsunuz.
Allah.
Koş. Bizim bizimkilerden biri elendi mi gene?
Hocam ben oyundan düştüm ya.
Nasıl olabiliyor ya?
Arkadaşlar şu an maşallah derseniz ben çok iyi gidiyorum.
<laughs>
<laughs> Hayret verici bir şekilde.
Bir tane
Allah.
Biz arkada sürünüyoruz.
Allah Allah. <laughs> Oraya çıkma, oraya.
<laughs> Ha.
<laughs> Devam.
<laughs> Her şeyi yaşayınca göreceğiz. Tamam. Şuradan pıtı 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 ben gidiyorum.
Çok iyiydi abi.
<laughs> Ya Allah.
<laughs> Niye böyle oldu ya? Ben çok iyi gidiyordum.
Herkesi gönderiyor geri. Çık şuradan. Ha. Şurada şuradan.
Aa!
Ha.
Ona, onun üstüne dur, o seni fırlatsın.
Arkadaşlar şaşırtıcı bir şekilde ben geçecek gibiyim.
Ben
Geçtin herhalde. yirmi iki point diyor.
Evet geçtim. Geçtim Allah.
geçemedim. Geçtim. Aha vallahi geçtim mi ben? Ben geçtim.
Geç, geçtin galiba.
Ben geçtim arkadaşlar.
Geçemedim.
Arkadaşlar ilk ben geçtim, ilk ben geçtim.
Kendimi tebrik ederim.
Geçemedim.
Berkay onun üstünde dur. Onun üstünde dur. Zıplıyorsun sen.
Hadi abi, hadi abi. Lan.
Aa!
Lan <laughs> Berkay.
Aa.
Hayır.
<laughs> Berkay bir sağdan bir soldan.
Lan.
Yeter.
<laughs> Hadi.
<laughs>
Aa!
Ya.
Ah be Berkay.
Ben, ben biraz ağırım herhalde. Ge- gücü yetmiyor beni atmaya. <laughs>
<laughs> Hadi on saniye kal.
Abi.
Hadi.
Abi elendim.
Hadi Berkay Bey gel. Aha.
Aha geçti geçti.
Berkay geçti.
Geçti. Berkay da geçti. beş point aldı.
Apo geçtin mi?
beş puan aldı.
Yetmedi. Yine yetmedi.
Geç olmadı mı?
Ne oldu? Yine mi?
Olmadı.
Elemedi.
Ama neden ya?
Ya Allah Allah. Hepsine yenilmek zorunda mıyız ya?
<laughs> Ama geçmiştik. Alper de geçti. Berkay da geçti. Ben de geçtim.
Hızlı geçmedik.
Arkadaşlar güveniyorum size. Hadi. Takım yönetimi bende.
Hadi. Sallanıyordu değil mi şunlar? Oh.
Darbe altında.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Geç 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 geç.
Ha.
Allah.
Koş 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 koş. Herkes birbirinin üstüne çıkıyor. Ne oluyor burada ya? Hadi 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 hadi.
Dur oğlum, dur oğlum, dur oğlum.
Yaptın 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 yapacağım.
Arkadaşlar enteresan bir şekilde bayağı iyi gidiyoruz şu an.
Takım olarak çok iyiyiz şu an.
Vallahi çok iyiyiz ha. Hadi gençler maşallahımız var. Bu sefer yaptık. <laughs> Kafaya da bir darbe yedik.
<laughs>
Hadi hadi.
Lan.
Ah lan, aşağı bir tur attı bizi.
Neyse iyiyiz. Gençler mükemmeliz. Devam ki. Bu, bu şekilde devam.
Ben bitirdim.
Tüm yerden tutunarak geri, çık geri çıktım.
Ben bitirdim.
Yeah. Helal. Dur o bir insin.
Abi aşağı düşüyor sürekli. Olmaz.
Koş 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 koş. Tamamladık tamamladık. Biz de tamamladık. Haydi gitsin. Sizi bekliyoruz.
on sekiz puan da biz aldık. on sekiz puan.
on sekiz puan aldık.
Beşinciyiz şu an takımlar arasında.
Süper.
Altıncıyız. Kaç takım geçiyor?
Gelemiyorum.
Alper, Alper ya.
Hadi Alper.
<laughs> Alper ya.
Hadi sağ sol yapıyorsun. Bak şunlara çarpmıyorsun. Sağ sol. Hadi.
Or oradan koş, koş.
Devam, bas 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 bas.
Koş, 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 koş. Heh.
Evet.
De de devam koş.
Geçtim tamam.
Koş.
Şimdi şunlar inecek.
Arkadaşlar ben de geliyorum.
Bak ini
Az kaldı.
O in, ona git.
ortada dur.
Aynen ortadakine dur.
İniyor. Düz yürü.
Aa gelemedim.
Düz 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 düz. Tamam. Tamam.
Hadi inşallah.
Apo'ya bak.
Eğlendik. Yine eğlendik abi.
Apo'ya bak.
Gene eğlendik.
yedi olduk, yedi olduk.
Yedi.
Hadi.
Geç. Hayır. Hayır.
Geçtik mi?
Aa.
Geçtik mi?
Hayır.
Eğlendik.
Burada kaldım.
Abi yine mi eğlendik ya? <laughs> Ya yine mi eğlendik?
Apo'nun şu kadarcık mesafesi kalmış.
Burada kaldım.
Dördümüzün de tamamlaması gerekiyor herhalde bunu.
Bunu yaparsan sen yaparsın.
Ben de mi? Ben mi oynuyorum?
Hadi. Bunu sen yaparsan sen yaparsın. Sen yaparsan ama.
Hazırım.
Hazır mısınız?
Hazır çek.
Biz niye hep yeleniyoruz ya? Bizim...
Elenmeyeceğiz. Şşş, sessizlik.
Hadi.
Taktikleri alalım.
Hadi.
Hadi gençler başlayabilirsiniz.
Hadi arkadaşlar. Yaparsınız.
Lan.
Akşam ilk elden düşecek gibi de hissettim.
Düşmüyorum, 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 düşmeyeceğim, düşmeyeceğim. Düşmeyeceğim. Bunlara vurabiliyor mu acaba?
Çok tutamadan.
Bizden biri mi düştü?
Başta uçtum ben de az önce. <laughs>
Ya Apo ya. Ya Apo ya.
Apo ya.
Alper de gitti.
Ben
<laughs> Alper de gitti.
Dümdüz yürüyeceksiniz arkadaşlar ya.
Durum vardı önümde göremedim.
Ya, neyse. Biz puan toplayalım da belki olur. Biz ikimiz devam puan toplamaya.
Değil sanki.
Ben de düştüm ya.
Oo, biz öldük.
Gülcan
<laughs>
<laughs>
ablam bir ses çıkarttı ya, ben o düştü zannettim o sesin üstüne.
Yok. Ah ah.
Aa.
Şimdi düştüm.
Ya düştü, şimdi düştü.
Ah.
<laughs>
<laughs>
Ah.
Yok boşta.
Arkadaşlar yine eğlendik, yine eğlendik, yine eğlendik.
Of ya.
Yapıyor mu?
Burada bir takım konuşması yapmam lazım.
Hemen bir moral konuşması seri.
Arkadaşlar kendinize gelin. Tamam. Alper.
Ya Fatih Terim gibi yapman lazım.
Abdullah. Berkay.
Evet.
Mustafa. Uyursanız ölürsünüz arkadaşlar. Uyumayın. Hareket halinde olun. Kendinize gelin.
Sağ sol, sağ sol. Bu kadar.
Hiç motive olamadım ben yalnız. Haberin olsun yani.
Tamam, sen konuşma yap.
Ben, ben eğleneceğimizi düşünüyorum yine.
Arkadaşlar yine elendik. Ona göre oynayın.
Beyler yeniyor muyuz?
Eleniyoruz.
Beyler burada mıyız? Şu an hepsinin kafası gitti. Şu an yeneceğiz biz de.
<laughs> Kazanana benden çikolata.
Burayı oynadık beyler. Hadi burayı oynadık.
Hadi size ödül de veriyorum. Kazanırsanız çikolata.
Nasıl geçeceğiz buradan?
Bitti. O iş bitti.
Hadi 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 hadi.
<laughs>
O iş bitti.
Koş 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 koş.
Here we go.
Girme lan.
Bakın dümdüz yürüyorsunuz. Yürüyorsunuz, bu kadar. Zıplıyorsunuz, geçiyorsunuz. Arkadaşlar. Evet, Alper'i gördük.
Beni
Başka kim var? Ha.
İttir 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 ittir.
Can abla sen mi oynuyorsun şu an?
Berkay, şey Mustafa oynuyor.
E basınca sırtımıza binebiliyoruz birbirimizi.
Aa, ezildi mi?
kap, kapıya
Ne oldu?
Açın kapıyı.
sıkıştık kapıya.
Açın kapıları.
Bura ne böyle ya?
Arkadaşlar bunlar basit. Dümdüz yürüyorsunuz. Sadece dümdüz yürüyün geçin.
<laughs>
Beni deli etmeyin hadi. Bir bölümü bitirelim.
Arkanızdayım size. Sıkıntı yok.
Bir bölümü bitirelim. Hadi.
Aha ben bitirdim.
Aha biz de bitirdik. Siz de bitirdiniz.
Hocam bitirdim, çikolatamı isterim.
Biz de bitti, biz de bitti, biz de
Berkay da bitirdi.
Bitirdim, çikolatamı isterim.
bitti.
Bu
Ne oldu, ne oldu?
Bitirdiniz mi?
Geçiyor muyuz?
çikolatamız gelsin.
Ben bitirdim, çikolatamı isterim.
Biz okey miyiz?
Geçtiniz mi?
Evet.
İşte gördünüz mü? Takım çalışması böyle olur.
Arkadaşlar helal olsun ya.
Çikolatayı kaptınız hepiniz.
Helal olsun. Geçtik, ilk defa ikinci bölüme geçtik.
<laughs> Bu tablo gurur tablosu.
Hadi hadi yaptık bunu.
Hak ettik. Burayı
Hak ettiniz.
Bunu yaptık.
bitirene kadar hak ettik.
Bunu, bunu
<laughs>
<laughs> Hak edilmiş bir e, yenilgi değil, galibiyet.
gerçekten hak etmiştik.
Yenilgi diyor ya.
Yenilgiye o kadar çok.
Sürekli ben yenilgi diyorum yenmeye.
Sen beyninde bitirmişsin bazı şeyleri.
Benim de bitmiş arkadaşlar, kabullenememişim ben.
Hadi hadi. Yeniyoruz ya. Yeneceğiz. Bunu da aldık. Bunu da aldık. Ne geldi? Güzel bir şey gel hadi. Ne olur dönme falan gelme de bizimkiler dönemiyorlar.
<laughs> Dümdüz yürüyebiliyorlar.
Aha şey ya, direkt tahterevalliye bineceğiz.
Ha.
Bence bunu da yaparız ya.
Beyler hızlı oluyoruz.
Diğerlerini yapamadığımız gibi.
Hocam fizik, ağırlık merkezi.
Tamam, bunu da kazanırsanız kek alıyorum size. Meyveli.
Meyveli.
Bak bu bu olmaz bu.
Meyveli hem de.
Ben meyve benim yerlerimize.
Bak çikolatalı dedim, çikolata dedim, ol kazandılar.
Bu olmadı. Gaza gelmedim bak. Gaza gelmedim ben.
Arkadaşlar arkadaşlar sağdan soldan gidenler kimler? İki kişi sağdan gitsin.
Sağdan.
Biz de soldan gidelim.
Sağdayım ben.
Hadi. Soldan devam.
Koşun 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 koşun. Haydi aslanlar. Haydi tırmanın.
Bas bas bas. Koydum koydum
Yaptınız
İnek sesi
koydum bak.
siz bunu, yaptınız.
Aa, ıı.
Yaptınız, yapıyorsunuz.
Burayı geçtik. Burayı geçtik.
Evet.
Burayı geçtik.
Çok iyi ilerliyorsunuz. Alper önde gidiyor. Görüyoruz Alper'i.
Alper helal olsun sana.
Alper düşe kalka gidiyor vallahi.
Devam devam devam.
Ortadan gidin ortadan.
Diğerlerini göremiyoruz şu an.
Ağırlığı bozmayın, ortadan gidin.
Lan.
Aa, ikimiz de aynı anda düştük Alper.
Bundan gelmesi lazım. Hadi gel artık.
Tahterevalli gelmiyor buraya.
Önden gidiyorum gençler ben.
Ha.
Zıpla.
Bunu kapattım.
Tahterevalliye gel gel gel.
Hocam kırmaya gidiyorum.
Düşmesini bekle ya. Bak düşüyor. Pembe düşüyor.
Kırmaya gidiyorum. Çok az kaldı.
Hadi oradan maviye geçelim.
Ben finişi geçtim. Sizdeyiz, ben geçtim.
Helal sana.
Ben de geçtim.
Geliyoruz biz de. Geliyoruz biz. Hadi.
Hadi bitirin.
Geliyoruz geliyoruz geliyoruz.
Hadi üçü de geçmiş. Üçü de geçmiş. Haberleri aldım şu an.
Geliyoruz geliyoruz.
Arkadaşlar fizik. Ağırlık merkezi. Kullanın.
Oo, onlar bayağı gitmişler.
Kanka, kanka ağırlık merkezini çok kaydırıyorlar.
Şuraya, şuradan devam.
Hadi şu an
Eminsin mi?
Hadi. İkinciyiz bak,
ikinci takımız şu
Dur.
şansımız var.
an.
Pembe gelecek, bekle. Pembe. Tamam ona git. Pa- git git git. Pembe geliyor. Evet çok iyi.
Evet.
Devam.
Zıpla ona. Evet.
Hadi son.
Geldik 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 geldik.
Hocam biriniz daha bitirin.
Ötekine ötekine.
Geldik.
Aa, geliyoruz,
Kazandık. Kazandık.
Ee,
Hayır.
geliyoruz, geliyoruz, geliyoruz.
Hadi geç, geç, geç.
Geliyoruz. Geldik.
Tamam.
Yeah.
<laughs>
elli beş puanımızı aldık.
Aha, Alper kalmış ya. Alper hadi oğlum.
Alper kaldı sadece.
yine üçüncü olduk ya.
Alper hadi oğlum. Hadi oğlum.
Yaparsın aslanım. Yaparsın hadi.
Alper, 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 Alper. <laughs>
<laughs> Tamam geçtik.
Tamam tamam, bu bölümü de geçtik inşallah.
Evet çok iyiyiz.
Tamam tamam hadi.
Hadi.
Hocam bizim ödül koyun biz yapıyoruz.
Hadi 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 hadi.
Biz ödül koyun.
Hadi bunu yapıyoruz abi, bunu yapıyoruz.
Meyveli kek de cepte.
Meyve suyu da aldım.
Evet meyveli kekini aldınız, çikolata.
<laughs>
Gördün mü? Ödül vermem lazımmış arkadaşlara.
Bir de içecek. Bir de içecek olsun.
İçecek tamam. İçecek ne istiyorsunuz?
Valla.
Kısa bir sessizlik.
Kola mı? Meyve suyu.
Kola olsun.
Kekin yanına meyve suyu gider.
Meyve suyu
Ne gidecek?
Al ya, al ya.
olmaz ya.
Bu olmaz ama ya.
Meyve suyu gaza getirmiyor beni.
Abo.
Gaza getirin beni.
Arkadaşlar ne olur.
Tamam kola.
E, elendik.
Hem de cam şişe olsun herkese o zaman.
Bu bu.
Oo tamam.
Hadi. İki buçuk litre vermeyeceğiz. Hadi cam şişe.
Tam işiyor.
<laughs> İki buçuk litre de mantıklıymış aslında. <laughs> Alırdık parkta yer içerdik arkadaşlar.
Hadi hadi.
Arkadaşlar bu sıkıntı bak. Ben size
Hadi size güveniyorum.
Evet, çok başarılı olduğumuz bir oyun.
Sadece yürüyeceksiniz. Sadece yürüyün.
Bunda bir şey atmıyor mu?
Evet, bizim işimiz.
Düşen var mı? Düşen yok da.
Başka takımlardan düşen var şu an.
Çok iyi.
Oo millet düşüyor çatır çatır.
Tutmayın. Tutanları var arkadaşlar.
Bizden de gitti.
Tutuyor bizi.
Biz devam hadi.
Hadi beyler, beyler.
Size güveniyoruz.
Beyler. İkinci olduk squad'da. Hadi. Beyler düşmeyin.
Kaldım yine.
Düşmeyin.
Abo, sadece Berkay var.
Berkay hadi yaparsın Berkay.
Berkay birinci olursam bir umut belki. <laughs> Bizim takım öne geçer.
Berkay hadi Berkay.
Berkay.
Berkay, Berkay, Berkay.
O kolayı istiyorum.
<laughs>
<laughs> Hem de cam şişe. <laughs>
Dördüncülüğe düştük ya.
Hayattayız hala. Şansımız var.
Berkay diğerlerine vur şöyle. Çel çelme tak.
Berkay'ın uzun süre kalması lazım orada. Beşinciliğe düştük.
Daha kritik.
Alırız ya. Yaparız.
Bu bize gelmiyor ya bu harita.
Bu bunu biz beceremiyoruz ya.
Bunu bilemeyiz abi. Bu, bu. Yok bu bizde.
Ha Berkay da
Kolay gitti.
yenelim.
Kolay iptal beyler.
Kötü oldu ya. Kola, kola olmadı.
Ola olmadı ya.
Ah be.
Arkadaşlar bu oyunun sonuna geldik. Bir sonraki oyunda görüşmek üzere. Sizleri seviyoruz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bay bay.
Abone olun, like atın, yorum atın. Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.